Usta şimdi ne yapıyoruz?
Misinenin karışmaması için kancanın üstüne bağırsak ayarlıyoruz. İp misine olduğu için karışmaması için ve askıda kalması için kancanın misine, şimdi misineye geçireceğim şimdi burada. İp misineyi. Şimdi arkadaşlar burada çapari var. Şimdi misine geçirmemiz için, bunu buraya geçirmemiz için şu hareketi kullanıyoruz. Bu iş bu kadar. Şimdi bunların karışmaması için üstteki namlu kısa olacak. Birbirlerine girmemesi için. Şu kurşunu gerdirir misin? Kancanın bağlama yeri burası oluyor. Islatıyorum ki sürtünmeden <clears throat> ip, ipin tahriş olmaması için.
Yıpranmasın.
Ama ipi arkaya veriyoruz bu vaziyet. Namluya veriyoruz. Biraz öne çekiyoruz. Ve geri buradan sıkıyoruz bunu. Şimdi bu iğnenin sağlama, sağlamasını yapmak için şu vaziyeti yapıyoruz. üç tur. Bunu buradan geçiriyoruz. Çekiyoruz. Ve öne doğru getiriyoruz. Tamam. Bu kadar. Bu da misinenin çıkmaması için, daha sağlam olması için, yani balık asıldığında çıkmaması için, yani topuzu çıkmasın diye. Eğer topuzu çıkarsa zaten kanca çözülür. Bu vaziyet. Bunu buradan yakıyoruz. Makrome bağı diyorlar buna.
Ne?
Makrome. Çocuklar okullarda makrome örmesi yapar mesela. Bunu da buraya takıyoruz. Bu iş bu kadar. Bakalım. Süper. Yeter ki gelsin.
Evet. Oltamız hazır arkadaşlar.